Bugün banyonun duvarlarını yapmaya başlıyoruz. Kavak kontramız var. Artık elden burada dümdüz keseceğiz. Marangozlara güvenmedik bu arada. İsmail ustamız marangozlar düzgün kesemez, güvenemem dedi. Ben keseceğim dedi. Kolay gelsin. Bu demir ne olacak İsmail burada? Halam nerede? Son kahveler zaten, artık isteyemeyeceğim de bugün artık.
Enişte ince vida atalım mı ya kaymasın? Bir başa bir oraya. Kaymasın yanına, bunun bir şeyi olmaz yani.
Kayarsa yaparız.
Vida üstü kablanacak bunun sonuç netice itibariyle. Deliklerin görünme ip incecik vida yapacak.
Neyle kaplanacak?
Bura, bunlar banyoya gelen yerler kablanmayacak mı buralar?
Banyo kaplanacak. Bu tarafta kaplanacak da ortada kalan kaplanmayacak.
Bunda da bir şey olmaz.
Ayarı buraya yaptık ya. Arayı oraya yapınca dur, ben buraya ayarladım mı sen bu tarafı?
Onda da hiçbir şey olmaz. Ayarladım, bırak vurma da öyle gene şey yapacağım sana.
Kaç?
Üç iki. Giriyor mu buna?
Şimdi ben dur. Nerede durayım İsmail?
Sen daha orada duracaksın. Sen sadece ona basacaksın.
Burada durursam olmaz.
Ben gidene kadar sen dur orada. Benim dediğim yerde dur. Daha burası ayrılana kadar daha var daha.
Ha. Tamam.
Sen az bir şey basacaksın ona.
Tamam.
Az bir şey. Öyle kaymasın yetiyor.
Düz geliyor değil mi? Hı?
Düz geliyor da.
Düz geliyor ha.
Bir daha attırmadım bir de şuraya.
Niye? Niye? Düz gidiyor. Tamam, düzgün gidiyor şu an. Paraya mı veriyor? Ne yapıyor?
Şimdi sen buraya gel şimdi.
Bel mi veriyor?
İsmail dayı.
Ha?
E, sen şey yapacak mısın? Beni götürecek misin?
Dur oğlum bakacağız götüreceğim.
Şey, e, o şey gideceğim.
Hadi bismillah. Bir parça.
Bak şimdi biz şurayı bir şöyle bir gidelim yine. Yo yetmiş öyle bir taraftan gelelim.
Nasıl yapacağım? Buraya alacağız o zaman.
Öyle bir çalışırız onu. Az bakayım onun boşluğuna da. Ha, oraya, buradan oraya kadar bir gidelim.
Nasıl?
Şu parça, kafadaki parçayı direkt mi çıkaracağız öyle?
Şuradan almayacak mı?
Çizip alalım mı onu?
Şuradan kesmeyecek misin yetmiş?
Hı? Hayır, burada burayı alacağız.
Buradan kullanacak.
Gerçi aynı çıkıyor. Burayı alacağız. Burası dışa gelen yerler olur.
Hı hı.
Sen bunu dümdüz al istersen böyle.
Hı?
Ne diyorsun? Dümdüz al istiyorsan.
Şurayı mı alalım karşıya doğru bunu?
He, alalım mı?
Bak.
Gerçi bize ikinci birini çıkar.
seksen altı şuradan bir şey ölçelim mi? Şunu bir daha işaretle bakın, metre nerede? Kalem metre. Şurayı işaretle. Ver o bana. Oradan başla.
bir seksen altı düz değil mi?
Bir taraf beş geliyordu da nasıl oldu bilmiyorum. Aynı kes seksen altı bakalım ne oldu.
Evet.
Bir ortadan al. Az daha şöyle git. Az bir şey. Şöyle şöyle bak. Metreye bak da ona göre.
Tamam mı?
Bu, sen bakacaksın oradan.
Abi sen söyle, oradan görüyorsun ya.
La ben neyi görüyorum? Metre takılı.
Tamam.
seksen altıya sen bakacaksın oradan. Bana mı söylüyorsun?
Tamam seksen şu düz mü? Hani şöyle şöyle bu düz mü?
Ha tamam.
Ona bak sen.
Tamam.
Bu gönyedeyse tamam.
Tamam. Tamam ha.
Heh. Tamam.
Bir de şuradan al.
Tamam mı? Düz mü?
Az daha gel şöyle. Tamam. Tamam. Aşağı alalım da sakat yapma.
Hatta şuradan da gönye al dümdüz. Tamam mı? Burası böyle.
Şu çizgin şurada senin.
Heh, şu. Şu şu.
Şurada da var bak.
Tamam, o, o uçlar. Burası tamam.
Şöyle tamam.
Onun ortasını al istersen. Biraz aşağıdan gittik.
Hı?
Heh. Şu hiza.
Şu tepsi payı var da, tepsi payı. Tamam sen orayı sıfırla.
Ha, şu hizadan alacağım.
Aynen şöyle gelir. Hı. Hı. Ters koysak. Şöyle bu sefer de içine mi girer abi? Dur bakayım.
İçine girer. Evet. Atar onun içine.
Yok iyice olmadı.
Hı. Al al bunu. İsmail.
Hı.
At onu.
Aslında şöyle yapsak daha iyi gidiyor biliyor musun aradan?
İsmail.
Şuradan.
Sıkışmaz mısın? Onda at, onda atınca sıkışmaz mı?
Ha? Yok yok bak şöyle olduğu zaman diyeyim. Şöyle. Görüyor musun? Şöyle daha güzel gidiyor enişte, dur dur. Ayarla bakalım şöyle.
Sen orayı sabitle ki.
Niye bu kadar çapraz duruyor?
Yok, ayarlamadık ki, şöyle olur.
Ha? Şimdi oldu.
Ama kaç santim?
Neyi kaçsın?
İki buçuk.
Tamam mısın öyle?
Tamam da kaymasın.
Altı boş değil mi?
He?
Altı boş da.
Boş boş. Kayıyor. Gittikçe kayıyor. Bak bırakınca
İşte ona iyi basacaksın enişte. İyi basmadan tamam.
bas işte bu kaygan İsmail, bu kaygan.
Ama
Ne basarsan bas kayar.
enişte niye kaç kilo yükü?
Ya
Dümdüz itikliyoruz. Yapma gözünü seveyim ya. Bak biz elinden tuttuğumuz beş yüz kiloluk kütüğü şeridin kancasız götürüyoruz ya.
Dur şimdi oranı ben ölçsem, sen sabit tut orada onu. Ben üç nokta bir üç santim çizginin bu tarafında dur. Ver bakayım abi.
He? Ha sen mi?
Abi seni de götüreceğiz mi?
İyi günler.
Boştaysa ona rica edersin.
Teşekkür ederim.
Çalışıyoruz abi.
Bir de aramayın.
Ya otobüsüne mi ya gidin? Merve de götürür sizi ya, boştaysa bakalım da rica edersin. Daha burada ağaç kesiyoruz aşağı. Nasıl üçgeni ver oradan. Şöyle kaldır. Hemen şöyle süreyim veya böyle dursun, şunu çizelim sağlam.
Şunu kaldırayım mı?
yetmiş parçasını çizeceğiz. Onu niye aldın?
Ağırlık olmasın şimdi.
Hadi abi de çekeceğiz ama şöyle bağla. Şöyle bir bakayım az dengeni az, az daha bana gel. Tamam. yetmiş kurtarır herhalde oraya.
Hı.
Ben onu yetmiş. Ondan sonra bakalım.
Şimdi sana bir şöyle çiz. Düz mü İsmail?
Az şöyle gel, tamam. Tamam yeter. Şurasına giriyor. Şöyle deneyeyim.
Yan mı? Üstüne atlarsın.
Bak çok sıvak kaldı.
Şu çizgiyi bir çizelim şuradan. Şunu, şuradan çizelim, şunu da çizelim. Daha düz ya. Burası zaten şunun ortası mı bel veriyor? O yüzden mi girdi az önce içine? Bak şuradan veriyor. Giriyor burada içeri.
Böyle basıldı demin boşta kaldı herhalde, o da ondan herhalde.
Evet. Şimdi istiyorsan bir daha at. Bu içeride.
Bir de atarım şeyi tam ayarlayalım.
Bu şey çünkü. Bunu öbür tarafına yapacağız. Bu dışarıda kalacak.
Bu duvar tarafı gibi.
Bunu beyaza boyayacağız. Yok, bu yatakta kalan kısım.
Böyle olmasın mı?
Yok etsin, içeride kalmasın. Dışta olabilir.
Şuran yok ediyor.
Tamam, yok ediyorsa sorun yok.
Atayım mı bir küçük vida? Atalım lan küçük bir vida atalım. Ne olacak ya küçük bir vidadan? Atacağım zaten şuraya. Nerede matkaplar nerede?
Nereye verirsen ver olsun. Sen vermiş, sen çocuk, sen evlat. Niye kafadan öyle girdi? Kaleme mi yanlış yaptık? Kafadan öyle girdi, oradan öyle gidiyor. Az bir şey içeri mi yanaştıracağız? Bu kafası fırladı bak. Kafadan kaleme göre ayarladım onu ben. Hı.
Şu mu ileride o zaman? Bunu mu geri alacağız biraz?
Ya onu yardı oradan zaten bir milimi daha alamazsın. Çizgiden alacağım.
Bu üç nokta dörde çıktı ya. Buraya bak. Bak gel buraya.
Az bunu çık yapalım o zaman bu tarafa.
Az görüyor musun? üç nokta dörde geliyor orası. üç nokta dört.
Evet. Bu niye böyle?
Şurada da üç nokta üçlerde.
Hı.
Hı hı.
İleride doğrulursa işte baksın.
Az hiç vida var. Az önce dümdüz çok güzel çıkarttık. Burası üç nokta üç. Biraz daha getir istersen. üç nokta dörtte şu an. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Böyle.
Gidiyor, orada yamuk olma şansı yok. Yok ya, ok gibi bura.
Ama şu an şu an şey şu an çizgiye geliyor.
Çizginin içinde ama bir milim daha.
İşte olsun, bu dibe sokarız onu artık.
Bir iki milim daha.
Bunu mu atıyor ileriye doğru?
Tabi bura kayıyor ya. Bura kayıyor. Bir de niye atmıyorsun diyorsun, niye atıyorsun diyorsun. Ben boşa atmıyorum. Bu vidalardan hiç sağlam olması için bak bu tür işlerde bu tür vidalar bu sonuçta ağaç macunuyla dolan, üstü kapanacak, içi çevrilecek olmadı.
Atmadan dümdüz çıktı bak.
Yani adam şu kadar deliği macunuyla kapatıyor. Biz işimizi sağlam yapamıyoruz. Bir tane vida deliğinden dolayı sürünüyoruz ya enişte. Ya niye bu işi ben sağlam yaparken sen müdahale ediyorsun her şeye? Gözünü seveyim ya. Ya olmuyor, ben uğraştım ya bu işlerle, uğraştım da.
Ya şu şöyle gelirse tamam.
Uğraştım ama yazık, ama bir vida atacağız. Bak malzemeyi daha düzeltemeyeceğiz. Kestimin bitiyor bunlar. Bitiyor, gerişi dönüşü yok bunların da. Benim elimdeki aynısı işte. Şu uzlar nerede? Bu uzlarımız nerede bizim ya? Hepsi bozuk ya uzlar. Bırak abi, bu iş görür herhalde, bırak.
İsmail aslında var ya, şu ortadaki çizgi var ya, odur aslında. O kaç santimse bir daha onunla ölçeceğim.
Şurada bir ara çizgiye geldi, sonra gitti.
Nerede daha iyi? Yok, bura dipten geliyor da oraya yükseldi ya da altına geliyor. Orada duvara geliyor, onu umursama. Burayı nasıl kurtaracağız şimdi? Yavaş yavaş yavaş.
Bu şekilde. Şuna güvenme.
Şeyi deliyor, veriyor üstüne macunu.
Sen şuna güven.
Parlak macunu.
Ben buna güvendim. Bu bence şuralarda bel verdiği kesimlerde iyi değil. Bel verdiği kesimlerde şuraya bir ortaya da bir şey daha koymak gerekiyor.
Milim şaşılık yok şunda.
O zaman şu ortaya bir kayıt daha atacağız şunlar gibi. Bel verme. Bel verdiği anda bu.
Bizim matkabımız nerede? Bak burada bu kadar geniş tutabileceğimiz malzeme var. İskeleyi doğru vurmadık ya, şimdi şöyle yapıp da şu şekilde.
Bu nereye kadar gidiyor ki?
Ne?
Dekabaş kaç santim gider ki?
Aşağı mı?
Çarpıyor mu masaya?
Tabii canım, onu vurur herhalde. Bakma da boşa çıkar. Yo, oraya da basmıyor.
Pis. Tam çizgiye denk gelecek. Şu var ya. Öyle gitmiş olacak. O zaman dümdüz gider bak.
Bu böyle.
Neyse onu üç santim. Dur üç santim yapacağız artık. Kaç?
Sen benim çantamı niye almadın?
Bu da tamam.
Tamam, böyle gider.
Hmm. Şimdi orayı deldik zaten. İsmail, şunu kurtaracak bir şey var mı? Sen iz yap. Şuradan izini ver.
Burayı bir daha mı vereceğiz?
Bir tane daha biraz. Ge- geçer mi?
Geçmez herhalde.
Yok. Atlar onu. Yok yok öyle geçer. Geçer. Bu tarafa doğru yapacak mıyım?
Bu tarafa da yapacağız da kayıyor da o tarafa yapmaya uğraşıyoruz. İlk şöyle ağacı koyduğun zaman paralel koy, milim farkı kalsın. Yoksa çapraz koydun mu çapraz var.
Burası tamam. Şurası şöyle. Burayı bir sabitleyelim.
İlk önce şunu mu kurtaracağız? Şimdi bunu böyle koyarsan kapı bu tarafta olur, böyle ters koyarsan kapı bu tarafta.
He.
Olmadı mı İsmail? Ben bunu diyorum.
Olmaz mı? Niye olmaz? Şey yapıyoruz da uğraşıyoruz.
Hiç yani şey uğraşmadan oraya parça buraya parça yekpare tek şak. Bizim paraları zaten şurada da bir bant geçtik mi?
Ya.
Fitil gibi bir şey oluyor, satılıyor. Şeyler de var. Yer yıldız satılıyor. Banyo dolapları hazır. Bugün banyonun duvarlarını bitirdik. Ne diyorsun İsmail?
Evet. Devamında e, banyonun iç şeylerinin montajına gireceğiz. Ondan sonra yan kapaklarımızı oturtacağız.
Daha çocuğun adını bilmiyorum.
Ondan sonraki devam ediyoruz. İşin mutfak.
Mutfak dolaplarına başlayacağız.
Hayırlısı olsun.
Karavanımız devam ediyor.